Merhaba arkadaşlar. Fen bilimleri ilk sorumuz, başlayalım. Bize bir gezgini vermiş. Gezgin ekvatordan e, Oğlak dönencesine doğru yolculuk etmiş. Bunun gölge boyunun hiç değişmediğini göstermiş. Bununla ilgili olarak hangisi kesinlikle yanlış, yanlıştır demiş. Dikkat edersek gölge boyu hiç değişmemiş. Ekvatora dik geldiği iki tarih vardı. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül. yirmi bir Mart'tan itibaren diklik yukarı doğru, yengeçe doğru gidiyordu. yirmi üç Eylül'den itibaren aşağı doğru iniyordu. Yani yirmi üç Eylül'de başlamış. E, ta üç ay sonra aynı böyle diklikle aynı oranda gitmiş. üç ay sonra buraya varmış. R noktasına e, yirmi bir Aralık'ta varmış. yirmi üç Eylül, yirmi bir Aralık. Buna göre hangisi kesinlikle yanlıştır? yirmi bir Mart hayır, yirmi bir Mart değil, yirmi üç Eylül'de yolculuğa çıkmıştır. Bir kesinlikle yanlıştır. Yolculuğu sırasında bulunduğu konumlarda güneş ışınları öğle vaktinde düşme açısı sürekli artmıştır. Sürekli doksanla gelmiş, hiç artma azalma olmamış. İki kesinlikle yanlış. K L günleri arasında yaklaşık e, üç aylık bir süre. Evet, üç aylık bir süre var. Bunda doğru. bir ve iki kesinlikle yanlış oluyor arkadaşlar. Birinci sorumuz Bursa. O yüzden. İkinci soru arkadaşlar bize yukarıda tarihlerin, e, mevsimlerin başlangıç noktası ile ilgili olan dört tane tarihi vermiş ve güneşin dik geldiği yerlerle ilgili e, bilgi de vermiş. Bununla ilgili olarak diyor, Güney Yarımküre'de ilkbahar yaşandığı bir e, dönemde dik geldiği yerle ilgili bilgi vermiş. Güney Yarımküre'de ilkbahar yirmi üç Eylül'de başlar. yirmi üç Eylül'de başlar. yirmi bir Aralık'a kadar. yirmi üç Eylül'de güneş biliyorsunuz ekvatora dik geliyordu. yirmi bir Aralık'ta ise Oğlak dönencesine. Yani şöyle yuvarlağı çizersek, çok benzemedi ama ekvatordan başlar. Burada yirmi üç Eylül'de diklik aşağı doğru iner. yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesine dik gelir. Bu araya dik gelir. Yani bu araya e, Güney Yarımküre'de ilkbaharın yaşadığı dönem. Ekvator ile Oğlak dönencesinin arası olması lazım. Neresi? Hangi şıkta geçiyor? C şıkkında. İkinci sorumuz Ceyhan arkadaşlar. Güney Yarımküre'de e, ilkbahar mevsim, e, ilkbahar yaşandığı bir dönemde dik geldiği yeri bize sormuş. Bu da ekvator ile Oğlak dönencesinin arası. Yazı sorsa yazında Oğlak ile ekvator arasında sadece e, yer değişikliği olurdu. Bölge yine aynı bölge. İkinci soru Ceyhan o yüzden arkadaşlar.
Üçüncü soru arkadaşlar bize grafikte bir şehre ait aydınlanma süresini vermiş. Sonra e, aşağıdaki tarihlerden hangisinde bu şehre düşen ışık miktarı, birim alanına düşen ışık miktarı enerjinin en fazla olduğu tarihi sormuş bize. Aydınlanma süresine bakarsak Temmuz-Haziran aylarında aydın, aydınlanan e, gündüz süresi yani kısa, Kasım, Aralık, Aralık aylarında gündüz süresi fazla, Haziran aylarında az. Biz bu bölgeye Güney Yarımküre'de diyebiliriz. Güney Yarımküre'de de ışığın en fazla enerji bıraktığı, birim alana en fazla enerji bıraktığı yirmi bir Aralık'tır. Güney Yarımküre'de yirmi bir Aralık'ta yazın başlangıcı. Oğlak dönencesine dik düştüğü bir tarih. O yüzden üçüncü soru Adana arkadaşlar. Dördüncü soru arkadaşlar. Bize yukarıda bilgi vermiş. Gelme açısı ile gölge boyunun ters orantılı olduğunu söylemiş. Burada soruda bize kuzey yarımkürede ilkbahar yaşandığı bir tarihte gölge boyu daha büyük. Kuzey yarımkürede ilkbahar yirmi bir Mart'ta, yirmi bir Mart'ta da ekvatora dik girir. Ekvatora dik girirse Z noktasında gölge boyu sıfır, X ve Y pardon Y ve T aynı uzaklıkta, ikisinde gölge boyu eşittir. X uzakta, en uzakta olan X, X'te gölge boyu en uzundur. O yüzden dördüncü soru X konumu olacak. A şıkkı. Dördüncü sorumuz Adana arkadaşlar. Beşinci soru arkadaşlar bize öğrenciler bilgi vermiş. Bu soruya bu bunlara göre hangisinin güney yarımkürede olduğu kesindir demiş. Mert'e bakalım. yirmi bir Mart tarihinde e, gündüz süresi on iki saat demiş. Gece ile gündüz arasındaki fark on iki. yirmi bir Mart'ta dünyanın her yerinde gece ile gündüz süresi on iki saat. E, Mert'in konumu hiçbir şekilde belli olmaz. Mert'i eliyoruz. Rana'ya bakalım. yirmi üç Eylül'den itibaren geceler gündüz süresinden daha uzun olmaya başlar. Daha uzun olmaya başlar dedi. Yani sonbahar yaşanıyor. Kuzey yarımküre Rana. Rana da gitti. yirmi bir Haziran'da yılın en kısa gündüzü, yani en uzun gecesi. Biz kuzey yarımkürede en uzun gündüzü yaşıyoruz. En kısa gündüz kışın yaşanır. yirmi bir Haziran'da da kış güney yarımkürede yaşanır. Kaan kesinlikle güney yarımkürede. yirmi bir Aralık'ta gece ile gündüz süresi birbirine eşittir. Biz bu yirmi bir Aralık'ta gece ile gündüz süresi eşitse ekvatordadır diyebiliriz. Yalnızca Kaan. Beşinci soru yalnız Kaan, yani Bursa arkadaşlar. Altıncı soru arkadaşlar rüzgar tutumu vermiş bize. Gün içerisindeki rüzgarın yönünü, şiddeti, şiddetini, şiddetiyle ilgili olan değişimlerle ilgili olan bir soru hangisi yanlıştır demiş. Saat sekizde rüzgar doğudan batıya esmiş. Yani yüksek basınç, alçak basınç. Saat on ikide herhangi bir sıcaklık farkı yok. Saat sekizde ise yönünü değiştirmiş. Batıdan doğuya doğru esmiş.
Bununla ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş bize. Bakalım. Rüzgar sekizde doğudan batıya esmiştir. Evet, A şıkkımız doğru. Rüzgarın e, akşam sekiz yirmi çift sıfırdaki şiddeti saat on altıdakine göre daha azdır. Bakalım. Saat on altıda biraz eğik, tam kaldırmamış ama burada tam kaldırmış. Kaldırmış. Burada şiddeti daha fazla. Daha azdır değil, daha fazla olacak. B şıkkımız yanlış. Diğer şıklara da bakalım. Rüzgar şiddetinin de değişmesinin nedeni sıcaklık farkının değişmesidir. Evet, sıcaklık farkı artarsa ya da azalırsa şiddet değişiyor. Rüzgarın on iki ve on beşte şiddeti karşılaştırılabilir. Bakalım. on ikide rüzgar hiçbir şekilde oluşmamış. Bir fark yok. on beşte on beşi bize vermemiş. Herhalde on altıyı kastetmiş. on altıda böyleyse on beşte de bir karşılaştırma yine yapılabilir ama burada on beş demeseydi keşke, soru daha iyi olurdu. on beş değil, biz bunu on altı yapalım. Soru beş kesinlikle yanlış. altıncı soru Bursa arkadaşlar. yedinci soru arkadaşlar bize Samsun'la ilgili bir haber vermiş. Yalnızca bu bilgiye bakarak yorumlardan hangisi yapılabilir? Yalnızca bu bilgi. Bu kısma dikkat edelim arkadaşlar. Kendi bilgimizi katmayacağız. Samsun'un Vezirköprü ilçesinde on beş dakika şiddetli yağmur ve dolu yağmış, hayatı felç etmiş, yollar adeta gölete dönüşmüş, park halindeki araçlar su altında kalmış. Bununla ilgili olan bir soru. Hava olayı. Ee, şehirde sonbahar mevsimi bilemiyoruz. Yağmur sadece sonbaharda yağmıyor. Yalnızca bu bilgiye bakarak A şıkkına ulaşamayız. Meteorolojik olayları günlük yaşamı her zaman olumsuz etkilediği, her zaman biz gene yukarıya bakarsak buna ulaşamayız. Kısa süreli hava olayı, evet kısa süreli bölgesel olduğunda yaşanan olay hava olayı kapsamında değerlendirilir. Evet, daha önce de söyledik. Yukarıdaki yaşananlar tamamen hava olayı. Yedinci soru o yüzden Ceyhan arkadaşlar. Beklenmedik bir şekilde olması iklimin değiştiğini de göstermez. İklim otuz beş kırk yıllık verilerle belirleniyor. Ani bir değişiklik iklim, iklimle ilgili bir yorum yapamayız. Yedinci soru o yüzden Ceyhan arkadaşlar. Sekizinci soru arkadaşlar. Bize dört tane hava olayını vermiş. Bunları biz e, sınıflandırırsak yeryüzüne yakın ya da yeryüzüne uzak olma durumuna göre sınıflandırırsak hangisi dışarıda kalır? Bununla ilgili olan bir soru. E, yeryüzüne kırağı yeryüzüne yakın yerde olur. Çiğ yeryüzüne yakın, sis yine yeryüzüne yakın, dolu ise gökyüzüne yakın yerde olur. Bu üçü aynı grupta, dolu dışarıda. Bize dolu ile ilgili olan bilgilerden hangisi doğrudur demiş. İki aşamalı bir soru. Yukarıda doluyu bulduk.
Ee, sadece Akdeniz iklimin yaşandığı yerde dolu olur diye bir kaide yok. Yanlış. Havada asılı kalan buz kristalleri, kristal kelimesi doluda değil, aniden donma kelimesi bizim anahtar kelimeydi. B şıkkımızda gider. Yeryüzüne yakın yerde değil, yeryüzüne uzak, kıra, çiğ, sis yeryüzüne yakındı. C şıkkımızda gitti. Atmosferdeki su buharının aniden donması, evet anahtar kelime burada. Aniden donması sonucu oluşan yağış, e, bu diyerek bizi doluya götürüyor. Bize de doluyu sormuştu. sekizinci soru o yüzden Diyarbakır arkadaşlar. dokuz, dokuzuncu soru arkadaşlar. Hatasız bir D N A molekülü verilmiş. Bununla ilgili olarak hangisi doğrudur demiş. Aynı zincirdeki timin ve sitozin sayısı birbirine eşittir. Aynı zincirde timin ve sitozin. Öyle bir kaidemiz yok. Yukarıya da bakarsak burada iki tane timin var. Bir tane sitozin var. A şıkkı gitti. Aynı zincirdeki nükleotitler birbirine organik bazlar arasındaki bağlarla, organik bazlar arasındaki bağlarla değil birbirine zayıf hidrojen bağlarıyla bağlanıyordu. B şıkkımız da gider. Fosfat molekül sayısı deoksiribozun iki, iki katıdır. Hayır, fosfat sayısı ve deoksiriboz şekeri birbirinin aynısıydı. İki katı değil. Organik baz sayısı deoksiriboz şekeri, şekeri sayısına eşittir. Evet, organik baz sayısının toplamı deoksiriboza ayrı eşit, fosfata ayrı eşitti. Dokuzuncu soru Denizli arkadaşlar o yüzden. Onuncu soru arkadaşlar. K D N A'sının kendine bölmesi sonucu oluşan L ve M D N A'sı ile ilgili olarak hangisi doğrudur demiş. K D N A'sı biliyorsunuz hatasız kendini böldüğünde oluşan M ve L D N A'sı da K'nın aynısı. Yani birbirinin aynısı olan iki tane yeni D N A oluşuyor. Bunlardan birer zincir K'dan geliyor. Her ikisine birer zincir K'dan geliyor. K'nın K'daki birer zinciri bunlar kalıp zincir olarak kullanıyordu. Bununla ilgili olarak hangisi doğrudur demiş. L ve M, N, L ve M D N A'ların tüm zincirlerini K'dan, hayır tüm zincirlerini K'dan almıyor. Birer zincirde. L D N A'sında oluşan hata farklı zincirlerde meydana geldiğinde onarılmaz. Bakalım L'de oluşan hata. Ee, tek bir hata var. Karşısında bir hata yok. Karşılıklı olmayan hatalar onarılabilirdi. B'de gider. M D N A'sında oluşan hata karşılıklı gen nükleotidlerinin birinin yanlış eşleşmesinden kaynaklanmış olabilir. Bakalım. Evet, M'de oluşan hata burada arkadaşlar. Şu ikisi burada adenin, sitozin karşısında adenin, timin karşısında guanin. Burada karşılıklı yanlış eşleşmelerin onarılabilen bir hata gelmiş. C şıkkımız doğru. L ve M D N A'sının oluşum sırasında çekirdeki serbest nükleotitler kullanılır.
D şıkkımız da gitti arkadaşlar. Diyerek cevap zaten C demiştik. Cevap Ceyhan arkadaşlar. on birinci soru arkadaşlar. Araştırmacı bir çaprazlama yapmış. Bu çaprazlama ile ilgili olan e, hangisine diyor bakarsak diyor baskın genin e, ne olduğu belirlenebiliyor. Klasik bir soru. Daha önce de vardı arkadaşlar. Burada e, ben birine melez, birine de saf çekinik dersem bu oluşabilir. Tam tersi yapsam yine oluşur. Hangisinin baskın olduğuna karar veremem. Bu da A şıkkı ile aynı. Birine melez, birine saf çekinik ya da tam tersini söylersek gene çıkabilir. Burada ben yeşile çekinik dersem, küçük küçük dersem büyük gelme ihtimali yok. O yüzden yeşil baskındır demek ki. Yani melez melez, iki melezden çekinik gelebiliyor. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. D şıkkı baskın baskından baskın gelebilir ya da çekinik çekinikten çekinik gelebilir. Her türlü ihtimal uyuyor. O yüzden on bir C. Bu, bu soru tipleri daha önce çok geldi. Karıştırmayalım bunu. on ikinci soru arkadaşlar. D N A analizi ile hırsızın tespiti diyor. Yukarıda, yukarıdaki haberi okursanız saç telinden e, ne yapıyoruz? Biz hırsıza ulaşabiliyor, biliyoruz. Bununla ilgili biz e, şey demiştik. Üreme hücreleri hariç bütün hücrelerimizde saçımızdan tırnağımıza, gözyaşından kan, ter, her taraftaki bütün hücrelerimizdeki e, D N A dizilimleri, D N A'lar birbirinin aynısıydı. D N A analizi hırsızın tespiti e, ile ilgili olarak hangisi diyor farklı olması etkili olmuştur. D N A'ların nükleotit dizilimi farklıdır. Nükleotit dizilimi farklı. Nükleotit dizilimi herkesin kendine hastır. Herkeste farklıdır. O yüzden e, bire ulaşabiliriz. Bir sıkıntı yok. Herkesin nükleotit dizilimi kendine hastır. Çeşit herkeste aynıdır. dört çeşit adenin, timin, guanin, sitozin herkeste çeşit aynıdır. Kromozom sayısı aynı tür canlılarda, yani bütün insanlarda, sağlıklı olan bütün insanlarda kromozom sayısı yine aynıdır. kırk altı ama dizilim herkesin kendine hastır. O yüzden ben D N A dizilimine bakarak hırsıza ya da istediğim herhangi kimse ona ulaşabiliyorum. on iki yalnızca bir, e, yani Adana arkadaşlar. Bu soru arkadaşlar bize bir kalıtım sorusu. Sarının yeşile baskın olduğunu söylemiş. Bize bilgiyi vermiş. Ben çaprazlama yapmışım. yüzde yüz sarı gelmiş. Buna göre hangisi olabilir bu çaprazlamalı? Homozigot baskın varsa homozigot, homozigot baskın büyük büyük tamamen gelebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Homozigot baskın yani sarı olan yerde bütün yavrular sarı olur. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Heterozigot İle çekinik yüzde elli bir ihtimal vardır. Ben burada büyük küçük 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 yaparsam yüzde ellisi küçük küçük, yüzde ellisi heterozigot gelir. Çekinik çekinikten de yine tamamı çekinik gelir. O yüzden yalnızca Adana bize oran demiş. Yani on üçüncü soru Adana arkadaşlar. Yalnızca bir. on dördüncü soru yine bir çaprazlama sorusu. Bize morun beyaza baskın olduğunu söylemiş. Bununla ilgili olarak hangisi kesinlikle yanlıştır? <clears throat> Ben burada, burada çaprazladığım mor melezdir. Bu da küçük küçük. Melez ki bunlar çıkabilmiş. Burada ben M ile N, M ve N ile ilgili kesin yorum yapamam. Biri saf baskın, biri melez olabilir. Ee, bununla ilgili olarak hangisi kesinlikle yanlıştır? Bakalım. K bezelyesi ile birinci çaprazlama sonucu oluşan mor bezelyelerin genotipleri aynıdır. Buradakilerin tamamı melezdir. Evet. Bir doğru. İkinci çaprazlama sonucu oluşan mor bezelyeli çiçek, çiçeklerin hepsi aynı genotipe sahip değildir. Ben buna saf baskın, buna da melez dersem yarısı saf baskın, yarısı melez. Hepsi aynı olmaz. Buradakiler zaten e, L'den sadece küçük geldiği için bunların tamamı melez oluyordu. M ve N bezeleri beyaz çiçek aleline sahiptir. E, olabilir, olmayabilir. Şöyle bir tanesi sahiptir ama diğeri kesin değil. Bize kesinlik sormuş. K bezelyesinde yalnızca K bezelyesinde yalnızca mor çiçek bulunur. Hayır, K'da çekinik harf yani beyaz da olmak zorunda ki beyaz oluşabilsin. O yüzden on dört Denizli arkadaşlar. Şimdi soru bir akraba evliliği ilgili olan bir soru. Bununla ilgili olarak yukarıda bize bilgi vermiş. Hangileri yapılabilir? İki tane melez biliyorsunuz akraba evliliği çekinik olan hastalığın ortaya çıkma ihtimali yüzde yirmi beşte. Bununla ilgili olarak hangisi doğrudur? Akraba evlilikleri kalıtsal hastalıkların toplumda görülme sıklığı, sıklığının artmasına yol açar. Evet, bir kesinlikle doğru. Akraba evlilikleri sonucunda dünyaya gelen çocukların hastalık geni taşımama ihtimali yoktur. Taşıyıcı da olabiliyor, hasta da olabiliyor, sağlıklı da olabiliyor. Gitti. İkinci maddemiz yanlış. Akraba evlilikleri sonucunda dünyaya gelecek çocukların hasta olmama ihtimali yüzde yirmi beştir. Hasta olmama ihtimali yüzde yetmiş beş, hasta olma ihtimali yüzde yirmi beş. Bizde olmama demiş. Hızlı okursak tehlikeli, buraya düşebiliriz. O da gitti. Yani yalnızca bir. On beşinci soru Adana arkadaşlar.
on altıncı soru arkadaşlar. Albinizm ve cilt kanseri ikisi de mutasyon e, olan bir hastalık. Bununla ilgili olarak hangisi yapılabilir? Albinizm yukarıdaki maddeyi okursanız ebeveynlerde varsa çocuklara geçebiliyor. Yani bu kalıtsal olan bir mutasyon. Cilt kanseri ise kalıtsal olmayan bir mutasyon. Bu da kalıtsal değil. Bununla ilgili olarak hangisi e, doğrudur demiş. Her ikisi de kalıtsal mı? Hayır. E, birincisi kalıtsal, ikincisi kalıtsal değil. Birincisi kalıtsal, ikincisi kalıtsal olmayan az önce söylediğimiz tam da buydu. on altı Bursa arkadaşlar. Her ikisi de canlının sadece fenotipinde hayır, e, mutasyon genotipi de değiştiriyordu. Birinci mutasyona, ikincisi hayır, ikisi de modifikasyon değil. Şey, ikisi de mutasyondu. D şıkkı da gider. on altı e, Bursa arkadaşlar. on yedinci soru arkadaşlar. Bize ortanca bitkisinin ortam değişince renginin değiştiğini söylemiş. Asidik ortamda, bazik ortamdaki değer rengini söylemiş. Bu bir modifikasyondu. Bununla ilgili olarak hangisi yanlıştır demiş. Çevresel faktörün etkisiyle oluşan modifikasyon evet. Asidik veya bazik olması bitkinin gen yapısına değişime yol açmaz. Sadece gen işleyişi değişir. Evet, bu da doğru. Çiçek rengi dış faktörden bağımsız bir şekilde kuşaktan kuşağa kalıtsal aktarılır demiş. Hayır, modifikasyon aktarılmazdı. O yüzden yanlış. on yedinci soru Ceyhan arkadaşlar. on sekizinci soru arkadaşlar. Ee, gene bir mutasyonla ilgili olan bir soru. Yukarıdaki deneyi okursak biz balığa sürekli mor ötesi ışık veriyoruz ve tümör oluşuyor, kanser oluşuyor. Ondan sonra biz mor ötesi ışını bıraktığımızda yeni oluşan yavrularda kanser oluşmadı. Yani vücut hücresinde olan bir kanser üreme hücresi hücresinde olmadığı için aktarılmıyor. on sekizinci soru öyle bir soru. Bununla ilgili olarak hangisi doğrudur demiş. Mor ötesine ışına maruz kalan balıkların yalnızca gen işleyişi değil, mutasyon mu gen yapısı değişiyor. Mor ötesi ışınların balıkların üreme hücrelerini e, bozmamıştır genetik yapısı. Evet, üreme hücresinde görülmediği için aktarılmıyor. B şıkkımız doğru. Çevresel faktörler balıkların fenotipine değişikliğe yol açtığından dolayı bu modifikasyon hayır, mutasyondu. Deney grubundaki balıklardan dünyaya gelen yavrular mutasyona uğramıştır. Hayır. Burada oluşum gerçekleşmediğini söylüyor. on sekizinci soru Bursa arkadaşlar. on dokuzuncu soru arkadaşlar bir adaptasyon sorusu. Ee, yukarıda bize örnekler vermiş. Bunlarla ilgili olarak hangisi doğrudur? Kutup ayısı ve boz ayısının e, farklı kürk rengine sahip olması bir varyasyondur. Evet, adaptasyonlar da varyasyona sebep olur. Madde bir doğru. Yaşadıkları ortamın sıcaklığına bağlı olarak çöl tilkisi ve kutup ayısının e, ayısında gerçekleşen adaptasyonlar birbirinden farklıdır. Evet, ikisinde farklı adaptasyon oluyor. Kürk renkleri farklı oluyor en, en başta.
Kutup ayısı ve kutup tilkisi aynı ortamda yaşadıklarından benzer. İkisi de kutup. Benzer adaptasyonlar. Evet, bu da doğru. İkisi de kürk rengi beyaz oluyor. Kulakları küçük oluyor. on dokuz e, Denizli oluyor arkadaşlar o yüzden. yirmi son soru arkadaşlar. Bu da bitkilerdeki polinasyonu anlatıyor. Tozlaşmayı anlatıyor. Ee, bununla ilgili olarak hangisi yanlıştır? Yukarıdaki parçayı okursak arkadaşlar, çok sayıda polen üretimi davranışı kuşaktan kuşağa aktarılan bir özellik, bir adaptasyondu. Bu da aktarılır. Yaprakların iğne şeklinde olması terlemeyi azaltan bir adaptasyondu. Evet. Polen, polenlerin hava keseciklerine sahip olması daha uzaklara yayılmasını sağlıyordu. Bunun neslinin devamına katkı sağlıyor. Bu da doğru. Polen, e, polenlerin yapraklardan önce gelişmesi çamın hayatta kalma şansını artırır. Hayatta kalma şansını değil, üreme şansını artırır. Burada bir kelime oyunu var. yirmi soru Denizli o yüzden arkadaşlar.